Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Trendyol Yemek'te flaş indirim nasıl kullanılır sorusuna bu videomuzda yanıt verip detaylı aktarımı sizlerle takipçilerimize gerçekleştirelim. Öncelikle Trendyol uygulamasını açmanız gerekiyor. Trendyol uygulamasını açın. Trendyol uygulamasını açtıktan sonra burada yemek kısmına tıklıyorsunuz. Yemek kısmına tıklayın. Karşınıza flaş indirimden faydalanabileceğiniz restoranlar çıkacaktır. Bu restoranlardan herhangi birisine tıklamanız gerekiyor. Restoranlardan birisine tıklıyorsunuz. Burada sepetinize ürün ekledikçe indirimden faydalanabileceğiniz hakkında bilgilendirme sağlanıyor. Bu indirimlerden, flaş indirimlerden 100 lira üzerine 40 lira, 150 lira üzerine 60 lira, 225 lira üzerine 80 lira indirimden faydalanabilirsiniz. Flaş indirimler gerçekten bütçenize katkı sağlıyor. Dediğimiz gibi flaş indirim kullanmak istiyorsanız zaten gelen restoranın üstüne tıkladığınızda rahatlıkla sepetinize ürün ekleyip sepetinizdeki ürünlerin zaten flaş indirim kadar tutar düşeceğini sepetinizden görebilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.